Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Superman The Sticksman oynuyoruz kardeşimle beraber. Şimdi ilk bir kapışacağız Ömer'le.
Evet arkadaşlar. Aha.
Oo, seçme gelmiş. Şimdi şöyle alalım. Şu önce bir karakterlerimizi alalım. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hazırladım. Kılıcımı değiştireceğim. Go. Haritamızda şimdilik şu olsun. Tamam, go. Evet, şu an Ömer'le VS'mize başladık. Şöyle çekelim. Go. Fıçat yapıştıracağım şimdi seni. Hop hop. <laughs> Gel bakayım buraya. Yine geldik mekana. Allah. Boom. Benim canım biraz daha az. Gel lan siketa. Selamun aleyküm. Ve kim yenecek? Şu an canımız eşit gibi, hop. Kim kazandı? Hala. Ve kazanan Ömer oldu. Play game. Şimdi Survivor atacağız bir tane. Size like atmayı ve abone olmayı unutmayın değil mi?
Evet.
Bir 20 abone olalım. Şimdi Ömer Kar'la beraber Survivor atacağız. Yani aynı anda ne yapacağız? Beyaz şöyle güzel. Silahıma güzel bir şey almam lazım. Lazer kılıcı alıyorum ben. Tamam, sen de öyle mi aldın?
Hı.
Başlat. Şimdi yani adamlara karşı olacağız. Devler gelecek işte bir şeyler. Uzun süredir bu oyunu oynamıyorduk. Dedim oynayalım. Eski videolarımızda vardı. Ama şu an oyun dondu. Reklam arkadaşlar.
Ana benim evim büyüdü la. Oğlum çok küçük değil mi burası?
Kaç kişi ziyaret etmiş?
Arkadaşlar özür dileriz.
Evet, şu an oyunumuza başladık. Ömer, birbirimizi koruyacağız. Gel yanıma. Yanıma gel, yanıma gel.
Asıl sen
Ben senin yanındayım. Kesin buralarda vardır. Aha. Güzel.
Bir ikilimiz var.
Şurada yukarıdalar, gel. Aha, atladı bir tanesi.
Onu ben halledeceğim.
Şu an 7 kilimiz var, güzel. 9 kill. Bu canlarımız da gitgide azalacak. Hop. Bunu kestim. Hop. Tamam, güzel, 14 kilimiz var. Bakalım yüzün üstüne çıkabilecek miyiz? Ben aşağı gidiyorum. Bismillah. 22 kill. Evet. Of of of. Oha. Oh. Of of of, dev geldi, dev geldi. Hop, kestim devi. Tamam. Benim canım azaldı bayağı. Güzel güzel dondurduk onu.
Tamam.
Birbirimizin yanından ayrılmayalım.
Çünkü ekran oluyor.
Öleceğim, gel buraya.
Geldim. Hop.
Oha, dev. Güzel.
Gerçekten.
64 kill. Hadi bakalım.
Hoppa.
Bakalım yüzün üstüne çıkabilecek miyiz?
Allah.
Of of.
Ya.
Bu arada ben beyazım. Ömerkan mavi. Of of of.
Oo.
Sen kes. Benim canım az ama o kadar çok değil. Bu arada yine de söylüyorum, like atmayı ve abone olmayı.
Ne? Uhu.
Yapmasana. Ne yapıyor?
Ahu.
Aha, aha, gel gel.
Ho.
Ciao. Oo, işte bu be.
Oo.
98 kill. 102. Hadi bakalım.
Oo, böyle gelmiş.
Bak gitgide büyüyorlar.
Büyücü.
Gitgide büyüyorlar.
Hop.
Ömer, ben öleceğim. Haberin olsun.
Gel lan. Benim yanımda dur. Benim çok çok canım var korkudan.
Bismillah. Bir anda geldi, korktum ha.
<laughs> Ben nerede?
Ben de dondurucu var. Of, güzel.
Hop. Oo, iyi öldürdün ha.
Ömer Ömer. Bas, adamsın adamsın.
Allah. Allah. Abimin bulan canları böyle oldu.
162 kilo oldu be. Benim canım baksana bayağı azaldı.
Yani aha. Hop. Allah silah.
Hop, ben kestim buradan. Dev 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 dev.
O boss geldi.
Oha oha, ölüyorum.
Bunları hallet. Bunu hallettim.
Of of of.
Bekle, ben senin yanına doğru geliyorum.
Allah. Benim özel gücüm var. Dikkatli abi, yukarı gel. What?
Lan ölüyorum. Bismillah bismillah bismillah. Öldük be.
Aga be. Ama benim abi
Ve 196 kill. Güzel. Hadi bir maçta atalım.
bu sefer ben
Reklam oluyor arada bir böyle. Evet, başladı maç. Bakalım.
şimdi neredeler? Hop.
Başladı.
Başladım.
Selamun aleyküm.
Bir kildeyiz ama. Hoppa. Aa, geldim.
Oo, kestim.
Oh oh.
Güzel güzel güzel. Benim daha canım full.
Oh. Allahu Ekber.
Boom, vurdu işte.
Allah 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 Allah.
Geliyorum geliyorum.
Allah bismillah. Allah bismillah diyorum arkadaşlar. Ben yukarı çıkıyorum. Nasıl? Nerede nerede? Hop. Hop.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Oha.
Evet.